Dezenformasyon yasası olsun, dezenformasyon merkezi olsun, medyaya çökülmesi olsun, medyanın çökertilmesi olsun, bunların hepsini aşabilecek bir toplumsal mücadele, bir basın, yayın, medya e, birikimi var. Bugün basın alanı dünyada en çökertilmiş, üstüne çökülmüş ülkedir. Tüm bunlara rağmen A K P'nin, sarayın medya operasyonları, dezenformasyon yasaları Türkiye'de halkı ne yapacağından alıkoyabilecek bir güce sahip mi? Değil. Neden? Çünkü Türkiye'nin direnen medyası oldu, direnen medyaları var ve direnen halkı var. Demek ki kritik noktalarımızdan biri de bu. Tüm bunları bilerek inanın bunların çoğunu aşacağız. Dezenformasyon yasası dediğimiz, basın kanununda değişikliklerle ilgili söz ettiğimiz ve bu panel konusu olan yasa yürürlüğe girmeden, meclisten çıkmadan, resmi gazetede yayınlanmadan yürürlüğe girilmiş, bir dezenformasyon merkezi kurulmuş. İşlenen suçlar meşrulaştırılmaya, yeni suçlar işlenmeye ve sevgili arkadaşlarım, A K P'liler değil, saray nasıl A K P içinde paralel bir yapılanma olduysa, sarayda da A K P içinde de yeni paralel, aynı zamanda ülkenin geleceğini ve güvenliğini daha büyük risklerle karşı karşıya getiren bir yapılanmanın meşruiyeti sağlamaya çalışılmıştır.